Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde hatırlarsanız kendi matımızı tasarlamıştık, değil mi? Bakın burada duruyor. Herkesin ismi yazıyor. Alp, Ece, Buğra, Ege, Eymen. Herkesin burada şu anda bir resmi var. Biz çok güzel bir mat oluşturmuştuk. Bugün de kendi tasarladığımız matımızın üzerinde gezdirmek için ben size Cyber'ı getirdim. Cyber neyle çalışıyordu?
Tablet.
Tabletle. Şimdi bakın, pilli bir robottu. Cyber pille çalışıyor. Pili bittiği zaman maalesef çalışamıyordu. Değiştiriyorduk hatırlarsanız. Arkasında iki tane küçük mavi düğmesi var. Bunların ikisini aynı anda basılı tuttuğumda robotum ne oluyordu?
Açılıyor.
Açılıyordu. Gördünüz mü? Açtım. Şimdi Bluetooth'la robotumu tablete bağlıyorum arkadaşlar. Sonrasında da gezintiye hazır bir hale gelecek robotumuz. Şu anda bağlıyorum ve bağlandı.
Var.
Bugün ne yapacağımızı söylüyorum. Robotumun başlangıç yeri burası. Tek tek sizleri yanıma alacağım ve herkes kendi tasarladığı resmin üzerine gidecek. Anlaştık mı?
Ben
Süper, başlayalım mı?
Evet.
Başlayalım. O zaman bir buradan alayım, bir buradan alayım. Beklerken sıkılmayın. Gel bakalım köftecik.
Köfte mi?
Geri, alttaki geri.
Geri.
Bunlar da sağ ve sola çeviren yönlerimiz arkadaşlar. Biz müdahale etmeyelim, kafası karışmasın, olur mu arkadaşlar? Hı? Resminin tam ortasında durman gerek. Ona göre bir ayarlama yapman gerek Ece.
Geri geri park.
Tabii robotu park ediyoruz resmimizin tam ortasına.
Ortadaki benim resmim.
Ay çok döndü sanki.
Ne?
Hı? Şu anda robota bakıyoruz. Robotun bir yeri dışarıda kalmış mı diye bakıyorum. Hayır, hepsi Ece'nin resminin üstünde. Tebrikler, başarıyla tamam. Alkışlayalım arkadaşımıza. Şimdi sıradaki arkadaşım gelsin. Tek tek tuşlara dokunup bakıyor. Acaba hangisi ne işe yarıyor diye, anladık mı?
Sen abi.
Oy, başı döndü robot. Robotun başı döndü. Ay ay ay. Bayılacak şimdi şu tarafa robot.
Anne işte böyle çıkarttığımızda
İşte bu kadar. Aferin sana. Gel bakalım. Senin adın neydi?
Çınar.